Kanalımın değerli izleyicileri, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu çalışmamızda sizlere adeta konuşur gibi mesajlar veren görseller, resimler ve fotoğraflar sunmak istiyorum. İlk eser, elimde gördüğünüz su kabağının ön ve arka yüzünde bulunan hattan oluşuyor. Ön yüzünde Allah Celle Celaluhu ve Besmele-i Şerif, arka yüzünde ise Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Vav harfinin estetik bir hüsnü hattını görebilmekteyiz. Bu güzel eseri yapan kardeşimize teşekkür ediyoruz. Ülkemizde ormanların hunharca yakıldığı ya da yandığı bir dönemde değil ağaçların ve ormanların bir yaprağın bile ne kadar güzel işlevsel rolünün olabileceğini temsil eden bu harika çalışmada rahmetli Necip Fazıl Kısakürek'in profil görüntüsünü yapan değerli kardeşimize teşekkür ediyoruz. Sivas'ın Divriği ilçesinde bulunan tarihi Ulu Cami'nin üç kapısı bulunmaktadır. Bunlardan her biri sanatkârane girişleri ve özelliği yanında bu kapıda bir başka ayrıntı dikkat çeker. Temmuz ve Ağustos aylarında ikindi vakti ortaya çıkan bu gölge bir kişinin ayakta kıyam halinde namaza duruşunu temsil eder. Bu bir tesadüf olmayıp mimari dehanın kasıtlı bir tasarımıdır. Aynı görüntü hanımefendi versiyonuyla da diğer kapılarda mevcuttur. Şimdi de sevimli animasyonlar çizerlerinden birisinin uzay cisimlerine bizden başka giden canlılarda var mıyı sorgulayan bir resim. Şahin bakışları Türk toplumunda ileri görüşlülüğü, kararlılığı, keskin zekayı ve atak olmayı betimler. Bütün genç neslimize bu meziyetleri dileriz. Aylarca süren Özenli bir çalışmanın ardından ortaya çıkan ceviz tahtası üzerindeki harika oymalar Besmele-i Şerif tahtında Ayetel Kürsü'nün muhteşem bir hattını dizayn etmiştir. Değerli sanatçıyı yürekten kutlarız. Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının birçok video ve fotoğraflarına vakıfız. Ancak çizerler tarafından yapılan örnekleri çok fazla değildir. Bu güzel eserde telgraf çeken bir görevlinin bizzat Mustafa Kemal Atatürk tarafından talimatlandırıldığını ve gözetildiğini göstermektedir. Günümüzde kimi insanlara sayın demek zorunda kalırken aslında bu iltifata neden layık olduğunu ya da olmadıklarını gösteren bir şüpheci resim. Şimdi ise uzay, doğa ve bilimin bir kare içerisinde toplanma hayalini çizerimizin kaleminden görüyoruz. Tatil beldeleri doldu. Yollar gidiş dönüşlerle adeta tıkandı. Bizim ofis programında Excel üzerinde yapmış olduğumuz bu resimde ise tatil otobüsümüzün bütün kontenjanları dolduğu için çok arzulu bir yolcu kaçak olarak otobüsün arkasında kendisine yer bulmuş. Çizerlerimiz önümüzdeki takvimde mobil oyunlar ya da hikayelerde bulundurmak üzere egzotik bir kahraman tasarlamıştır. Sevimli mi, korkunç mu olduğuna siz karar verin. Yine orman yangınlarımıza dönecek olursak, insan dahil birçok canlıyı barındıran orman alanlarımız bizler için ne kadar değerli ve ana gibi kucaklayıcı, birçok ihtiyaçlarımızın karşılandığı doğal eserlerimiz, servetimiz ve kendimizdir. Sahip çıkmaya özen gösterelim. İşte bu da çizerimizin gezegenlerdeki lekeleri ya da oyukları bırakan sorumlunun bir ağaç kakan ya da gezegen kakan olup olmadığını sorguluyor.
Batman filminden tanıdığımız bu kötü kahraman ise bizzat rolüyle ve ölümüyle artık akıllarda efsanevi sanatıyla kalmakta ve bu kötülük adeta sempatiye dönüşmüş durumdadır. Çizerimizin son hamlesinde meraklıların ya bundan sonraki videoları izlemeleri ya da kolay ulaşmak için elinde tuttuğu kartviziti kabul etmeleri önerilmiştir. Teşekkür ederim. Kanalımızın çizerleri diyor ki, gözünüz bizde olsun. Biz kültürü, sanatı, tarihi, estetiği, ilim, irfan ve istikbale fayda sağlayacak her şeyi bu kanaldan aktarmaya devam etmeyi diliyoruz. Yüce Rabbimiz yolumuzu açık etsin. Teşekkürler.